Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. CKMK Akademi'nin uygulamasını Play Store'dan indirebilirsiniz. Ayrıca Instagram ve Facebook hesaplarından da bize ulaşabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bundan sonra bütün yazılıları da aşağı PDF açıklama kısmında PDF'sini, linkini bulabilirsiniz. İsterseniz indirip bizle birlikte çözebilirsiniz. Bir de 5. sınıf sosyal bilgiler dersinde çekilişimiz var. Ona da isterseniz katılabilirsiniz. Sorularımıza başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu gösteriniz demiş. Peygamberimiz doğduğu gün anısına kutladığımız kandil Mevlid kandilidir. Doğru bir ifadedir. Allah'ın varlığını ve birliğini Kur'an'ın konuları arasındadır demiş. Doğrudur. Kendi inancımızdan olanlara karşı daha adaletli davranmalıyız. Şimdi yanlış bir ifadedir. Adalet ne demektir arkadaşlar? Eşit davranmaktır. Siz hiç zannediyor musunuz ki Peygamber Efendimiz bir Müslümana eşit davranırken gayrimüslime eşit davranmadı? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Herkese eşit davranacaksın. Hatta yani dünyadaki bütün çoluk çocuk diye de ayırmayacaksın. Verilecek, dağıtılacak ya da yapılacak bir iş varsa eşit olarak adaletli davranman lazım. Cumhuriyet Bayramı dini bayramlarımızdandır demiş. Yanlıştır, milli bayramlarımızdandır. Sevinçler paylaştıkça çoğalır demiş. Doğru bir ifadedir. Üzüntüler de paylaştıkça azalır. 5 vakit namaz Kadir Gecesi farz kılındı demiş. Miraç gecesi vardır. Miraç Peygamber Efendimizin miraca çıktığı gün vardır. O gün Peygamber Efendimiz'e 5 vakit namaz Müslümanlara farz kılındığı bildirilmiştir. Hastaları ziyaret etmeliyiz. Doğru bir ifadedir. Peygamber Efendimiz ailesiyle konulardan onlara danışırdı. Onların fikrini alırdı. Kızını evlendireceği zaman sorardı kızına evlenmek istiyor musun diye. Kur'an-ı Kerim'de toplumsal barışı bozacak davranışlar öğütlenir. Yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim toplumsal barışı, asıl barış dini İslam dinidir. Ha bak, siz de akıllı olacaksınız. Etrafta mesela İslamiyet'i, Müslümanları terörist gibi göstermeye çalışıyorlar. Katiyen onlara düşmeyeceksiniz. Müslüman terörist olmaz. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gece Kadir Gecesi'dir demiş. Doğru bir ifadedir. Aşağıdaki verilen boşluklara dini bayramlarımızı yazınız demiş. Bunlar nedir? Kurban Bayramı. Ha pardon, burada resimler varmış. Resimleri görmedim arkadaşlar ben. Kurban Bayramı bu resimle ilgili öyle göstereyim. Burada Ramazan Bayramı.
Zaten bu resim klasik, hepsinde de olabilir. Şimdi sizden bir sorum var arkadaşlar. Size bir soru soracağım. Kurban Bayramı kaç gün? Ramazan Bayramı kaç gün? Bunu yorum kısmına bir yazın. Bakın bir karışıklık var burada. Kurban ile Ramazan Bayramı'nı karıştırıyorsunuz kaç gün olduğunu. Bunu yazın. Bakalım ben zaten doğru olanlara kalp koyacağım. Eşleştirmeler var. Eşleştirmemizi yapalım. İstiklal Marşı'nın şairi kimdir? Mehmet Akif Ersoy'dur. Vatan için savaşırken ölen kardeşlerimize ne deriz? Şehit deriz. Bağımsızlığımızın sembolü bayrağımızdır. Vatanımıza karşı görevlerimiz mesela askere gitmek, vergi vermek gibidir. Gazi unvanı verilen ilimiz Gazi Antep, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, bu üçü de aynı anda unvanlarına sahip olmuştur. Boşluk doldurmamız var. Şöyle getireyim biraz kağıdı. Allah tarihte her millete bir peygamber göndermiştir. İlk peygamber kimdi? Hazreti Adem Aleyhisselam'dı. Kur'an İslam'ın nokta nokta esasları konusunda bilgi verir demiş. İnanç esasları hakkında bilgi verir Kur'an-ı Kerim. Kur'an insanın nokta nokta yoluyla Allah'la aracısız iletişim kurabileceğini bildirir. Dua yoluyla iletişim kurabiliriz. Şunu şuraya yazayım arkadaşlar. Burada doğru çıkmadı. Ramazan ayında zengin Müslümanların fakirlere vermeleri gereken sadaka fitredir. Fitre. Kur'an'ın baştan sona kadar okunup bitirilmesine de ne deriz? Hatim deriz. Bu soruları geçtik. Şimdi test sorularımıza bakalım. Sizin için hem klasik hem test her türlü soruyu getiriyoruz. İslam dininin ana kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın İslam dininin ana iki tane kaynağı vardır. Bunların en önemlisi, en başta gelen Kur'an-ı Kerim'dir ana kaynağı. İkinci kaynağı ise nedir arkadaşlar? Peygamber Efendimizin hadisi şerifleridir. Aşağıdakilerden hangisi Ramazan bayramı ile ilgili değildir? Kurban keser etleri dağıtırız. Ramazan kurban kes olmadır. Ramazan'da kurban mı kesiyoruz? Kesmiyoruz. O kurban bayramı. Akraba ve dostları ziyaret eder, bayramlaşırız. Toplumlarda birlik ve dayanışma bilincimiz artar. Büyüklerimizin elini öper, küçüklerimizin gözlerinden öper, hayır dualarını alırız. İlişkilerinde karşılıklı sevgi ve saygıyı önem veren bir toplumda hangi davranış görülmez? Yardımseverlik, toplumsal barış, büyüklere saygı vardır ama bencil davranma yoktur. Müslümanların topluca namaz kılmaları farz olan gün aşağıdakilerden hangisidir? Nedir? Cuma günü Müslümanlar için farzdır. Beraber gidip camide namaz kılmaları gerekmektedir.
İmamın cuma ve bayram hutbelerindeki konuşmalarında kullandığı yüksekçe merdivenli yere ne diyoruz biz arkadaşlar? Minber diyoruz değil mi? Oradan çıkar, minberde konuşur. Şimdi vaaz kürsüsü dediğimiz bir şey var. Hocam vaaz kürsüsü ne derseniz eğer, böyle hani camilerin bir kenarında böyle duvara bitişik böyle küçük birkaç merdivenle çıktığı ve hani imamın böyle özel günlerde mesela Kadir Gecesi, Mevlid Kandili böyle günlerde hani cemaate vaaz verdiği yerdir. Aşağıdaki ayetlerden hangisi orucun farz olduğunu işaret eder? Kur'an'ın kendisine indirildiği aydır. Öyleyse kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Bak, Kur'an hangi ay inmeye başlandı? Bak şuraya yazıyorum. 27 Ramazan. 27. Ramazan günü 610 yılında. Bugün hangi güne denk geliyor arkadaşlar? Kadir Gecesi'ne denk geliyor değil mi? Bu Kadir Gecesi hangi ay içerisinde? Ramazan ayı içerisinde. Kur'an'ın indirilmeye başlandığı ay. O öyleyse kim bu aya ulaşırsa onu oruçlu geçirsin dediği farz kılındığını gösterir. Diğerlerine de bakalım. Hamd alemlerin Rabbi Allah içindir. Allah'a şükrediyoruz. De ki o Allah tektir. Allah'ın bir olduğunu gösteriyoruz. Rabbin fil sahiplerine neler etti görmedin mi? Ebabil kuşlarının filleri yendiğini anlatan ayettir. Bir gün Peygamberimiz ashabıyla birlikte otururken bir cenaze geçer. Peygamberimiz hemen ayağa kalkar. Çevresindekiler geçen cenazenin bir Yahudi cenazesi olduğunu söylerler. Peygamberimiz olsun, o da bir insan değil mi diyerek cevap verir. Bu olay peygamberimizin en çok hangi yönünü gösterir? İnsanlara değer verdiğini zaten A şıkkında görebilirsiniz. Danışarak iş yaptığı değil, sabırlı oluşu değil, cesaretlendiği değil. Dua hakkında aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Dua eden dileğini Allah'a iletmiş olur. Mesela siz şimdi açtınız elinizi, dediniz ki Allah'ım inşallah şu yarınki sınavımdan ya da bir hafta sonraki sınavımdan 100 alayım, bana yardım et, ben derslerime çalıştım. Bak, derslerinize çalışmanız lazım öncelikli olarak. Sonra Allah'a bırakmanız lazım. Dediğiniz zaman ne yaparsınız? Dileğinizi Allah'a göndermiş olursunuz. Her yaşta dua edebilir misiniz? Edebilirsiniz. Herkes kendi diliyle dua edebilir mi? Bak ben az önce ne yaptım? Türkçe ile yaptım. Her dilde dua edebilirsiniz. İnsan ancak kendisi için dua edebilir. Bak şimdi size bu soruyu yani bu şıkkı çürütecek bir şey söylüyorum. Allah'ım inşallah bu bizi izleyen ya da izlemeyen bütün kardeşlerimiz sınavda emeklerinin karşılığını alır. Çalıştıkları kadar güzel notlar alırlar dediğim zaman, amin diyelim, bu arada da sizin için dua ettik. Amin dediğim anda ne yaparım? Bak sizin için dua edebilirim. İnsanlar sadece kendi için değil başkaları için de dua edebilir. Hatta Başkaları için ettiğiniz dualar, yani müminin mümin kardeşine ettiği dua daha hayırlıdır der Peygamber Efendimiz. İyilik yap denize at, balık bilmezse Halik yani Allah bilir demiş. Yukarıdaki atasözünde anlatılmak istenen nedir? İyilik yapayım dersin başına iş alırsın, kesinlikle değildir. Tuttuğumuz balıkları denize atmalıyız değildir. Allah yapılan hiçbir iyiliği boşa çıkarmaz. Bu bir dursun. İnsanlar yapılan iyiliklerin kıymetini bilmez değildir. Bak, sen bir iyilik yaptın. İnsanlardan şöhret isteyerek iyilik yapman gerekmez. Sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek. Ama şöyle bir şey var. Sen iyiliği yaptın ya ben hiçbir iyilik yapmadım diye düşünme. Allah yapılan hiçbir iyiliği boşa çıkarmaz. Hepsinden haberdardır. Allah katında komşuların en hayırlısı komşusuna en hayırlı olandır. Aşağıdaki verilen davranışlardan hangisini yapan kişi yukarıdaki hadise göre hayırlı bir komşu sayılmaz? Komşularına yardım eden kişi hayırlıdır. Komşularına güler yüz gösteren hayırlıdır. Komşularını ziyaret eden hayırlıdır ama komşularıyla muhatap olmayan kişi hayırlı bir komşu, hayırlı bir mümin olamaz. Komşularınızla konuşmanız lazım. Arkadaşlar bu sınavdan beklediğimiz not tabii ki de bir çizgi iki yuvarlak 100 almanız. 100 alın, yüzünüz gülsün. Yorum kısmına yazın, bizim de yüzümüz gülsün. Eğer ders anlatımı beğendiysek beğenip abone olma işlemlerini siz kendiniz yaparsınız zaten. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.